Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnsanın üzerinden henüz kendisinin anılan bir şey olmadığı uzun bir süre geçmedi mi? Gerçek şu ki biz insanı katışık bir nutfeden yarattık. Onu imtihan edelim diye kendisini işitir ve görür kıldık. Şüphesiz biz ona yolu gösterdik, İster şükredici olsun, ister nankör. Doğrusu biz kafirler için zincirler, demir halkalar ve alevli bir ateş hazırladık. İyilerse kâfur katılmış bir kadehten cennet şarabı içerler. Bu Allah'ın has kullarının içtikleri ve akıttıkça akıttıkları bir pınardır. O kullar, şiddeti her yere yayılmış olan bir günden korkarak verdikleri sözü yerine getirirler. Onlar kendi canları çekmesine rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Biz sizi Allah rızası için doyuruyoruz. Sizden ne bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz. Biz çetin ve belalı bir günde Rabbimizden korkuyoruz derler. İşte bu yüzden Allah onları o günün fenalığından esirger, yüzlerine parlaklık, gönüllerine sevinç verir. Sabretmelerine karşılık onlara cenneti ve cennetteki ipekleri lütfeder. Orada koltuklara kurulmuş olarak bulunurlar. Ne yakıcı sıcak görülür orada, ne de dondurucu soğuk. Ağaçların gölgeleri üzerlerine sarkar. Kolayca koparılabilen meyveleri istifadelerine sunulur. Yanlarında gümüşten kaplar ve billur kupalar dolaştırılır. Gümüşten öyle kadehler var ki onları istedikleri ölçüde tayin ve takdir etmişlerdir. Onlara orada bir kaseden içirilir ki bu şarabın karışımında zencefil vardır.
Bu şarap orada bir pınardandır ki adına Selsebil denir. O insanların etrafında öyle ölümsüz genç nedimler dolaşır ki onları gördüğünde etrafa saçılıp dağılmış inciler sanırsın. Ne yana bakarsan bak, yığınla nimet ve ulu bir saltanat görürsün. Üzerlerinde yeşil ipekten ince ve kalın elbiseler vardır. Gümüş bilezikler takınmışlardır. Rableri onlara tertemiz bir içki içirir. Onlara şöyle denir: Bu sizin için bir mükafattır. Sizin gayretiniz karşılığını bulmuştur. Resulüm, Kur'an'ı sana biz, evet biz indirdik. Artık Rabbinin hükmüne boyun eğip sabret. Onlardan hiçbir günahkara yahut hiçbir nanköre boyun eğme. Sabah akşam Rabbinin ismini yad et. Gecenin bir kısmında ona secde et. Gecenin uzun bir bölümünde de onu tesbih et. Şu insanlar çarçabuk geçen dünyayı seviyorlar da önlerindeki çetin bir gün olan ahireti ihmal ediyorlar. Onları biz yarattık. Onların yaratılışını sapasağlam yaptık. Dilediğimizde kendilerini yok eder, yerlerine benzerlerini getiririz. Şüphesiz ki bu bir öğüttür. Artık dileyen Rabbine bir yol tutar. Sizler ancak Rabbinizin dilemesi sayesinde bir şeyi dileyebilirsiniz. Şüphesiz Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. O, dilediğini rahmetine dahil eder. Zalimlere gelince, onlar için elem verici bir azap hazırlamıştır.